Rıza Baba yok. Abileriniz, ablalarınız yok. Ben varım ben. Yediniz bir halt, edebinizle çekilin köşenize, bana zorla ipinizi çektirtmeyin.
Siz de kabullenin, bırakın peşini artık. Ne yaşayacaksak yaşayalım kalan ömrümüzde.
Bence dönmek için en uygun zaman bu abi.
Önünü kesen herkesi ayıkladık.
O gün orada kıyamet koptu. Hepimiz altında kaldık.
Yıllarca dedim ki günü geldiğinde meslek biter. İyi kötü bir adımız kalır geriye hiç olmazsa. O bile kalmasın. Unutulsun adımız, sanımız hepsi.
Arka Sokaklar on sekizinci sezonuyla Cuma akşamı Kanal D'de başlıyor.